İçimizde yani ayıklanması gereken insanlar var.
Yani
Yani yanisi şu, bu FETÖ dediğimiz organizasyonlar, hmm. bu yani bugün P K K diyorduk, belki P K K'nın başı da FETÖ. Yani burada daha tehlikelileri var.
anlıyorum.
Gizli ve e, kriminal dediğimiz başka e, yerlerle bağları olan insanlar var. Ben iki bin yirmi dört seçimlerinde aslında bu ülkede e, bir C H P belediyeciliğinin değil, ortak bir akılla Türkiye'ye bir çalışma yapıldığını düşünüyorum. Çünkü Sındırgı'da e, geçmiş dönem meclis üyelerini bu dönem hiç meclis üyesi adayı göstermeyen ve bir bu dönemle alakalı meclis üyeleri adaylarının da eski AK Parti ve M H P kökenli adamlar olarak gösterilmesi ve ben C H P'li köylerde oyumu arttırdım, AK Partili köylerde oyum düştü ise burada işte FETÖ'den dolayı bir şekilde köylerde şurada burada atılan insanlar var.
Ha. Bir operasyon mu var diyorsunuz?
Bunlar özellikle bilenmişler ve oradaki e, bütün tuşlara birlikte basılarak e, maddi olarak da kaynak bunlara aktarıldı bir yerlerden. Aktarılarak her bir köye bir adam e, oraya organize etti ve, e, ve o organizasyon neticesinde e, yani orada birinin kızı işe girememiştir, biri müdür olamamıştır, biri amir olamamıştır, birisi hastane üçkağıtçılık yapmış, bir yerden kovulmuştur.
Ha, çok olabilir.
Yani bu tür yarası olanlara
Yani problemli, AK Parti ile problemi olan insanlara FETÖ'nün dokunduğunu ve e, orada bir operasyon mu yapıldığını söylüyorsunuz?
kesinlikle bu Sındırgı için değil sadece.
Evet.
Türkiye'nin bugün siz düşünebiliyor musunuz? Bakın yıllardan beri haberlerle uğraşıyorsunuz. İnsan ne yapıldığını, ne ettiğini görüyorsunuz.
Evet.
Bu işin duayenisiniz.
Haberciyim. <laughs> Haberlerle uğraşmıyorum, haberciyim.
Habercisiniz yani. Yani habercisiniz.
Evet.
Şimdi bir yerde Ankara'nın e, Nallıhan ilçesi C H P'nin oyu on beş yüzde. Yüz, e, burada seçim alma şansı var mı C H P'nin? Normal şartlarda.
Yok, normal.
Ama şu anda C H P'den belediye başkanı var.
Hmm, anlıyorum.
Şimdi e, kırk, kırk ağaç var bizim.
Çok bomba bir açıklama yaptınız.
altmış sekiz oyla kazanıyor AK Parti. Şu anda yirmi sekiz oya düşüyor.
Hmm.
Nereye gitti bu oylar? Nasıl oldu bu iş? Yani buradaki unsur e,
Yani iki, e, bu e, geçtiğimiz seçim, yani iki bin yirmi dört, doğru mu söylüyorum?
hı hı,
iki bin yirmi dört seçiminde bir e, bir operasyon Türkiye'ye yapıldığını mı söylüyorsunuz?
doğrudur. Kesinlikle.
Belediyeler e, aracılığıyla, belediye başkanları aracılığıyla.
Kesinlikle. Şunu yapıldı.
Yani daha doğrusu e, şey e, seçimlerde bir e, FETÖ'nün bir operasyonu mu var diyorsunuz?
Şer güçlerin tek bir hedefi var. Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek.
Hmm.
Yerel seçimlerde onu yok edebilirsek genel seçimlerde biz bunu yıkarız e, durumu vardı. E, Reis de buna şöyle dedi, en azından genel seçimde ne olduğumuzu görelim diyerek, yani maaşı istese bugün bir tık arttırabilirdi.
Aa,
Yani ama genel serinde gitsin bu iş. Yani neyse onu hani ne, onu görelim dedi.
görelim.
Ve neticede çıkan sonuç, onlar da bunun üzerine e, maaşı kim neden anlamıyor, işine geliyor ise e, bu maaş kaç para biliyor musun sen buna diyor. Senin kızın niye işe girmedi görüyor musun? Seninkini niye attılar biliyor musun? Herkesin yanaya, kanayan yarası neresiyse, kanayan yarası neyse oraya basıldı.
Bir dakikamız var bu arada.
Hmm. Ve bununla beraber de ama şu oldu. İşte ellerine bir bomba verildi. Ve şu, şu an
Şu anki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? C H P belediyeleri bu yolsuzluk e, operasyonları, iddiaları.
tam İstanbul'un ayakları var daha Anadolu'nun her tarafında. Hmm. Yani çünkü Ekrem İmamoğlu belirlediğini düşünüyorum. Çünkü çoğu yerlerdeki başkanları. Hı hı. Ve bu sebeple e, burada e, şu oldu. Çünkü çöp dağlarından susuz bir şehirler alınmıştı. Hı hı. Tekrar ona doğru giden şehirler var şimdi. Bu insanlar e, bu memlekette C H P'nin belediyeciliği bilmediğini bu ortamda görmüş oldular. Özellikle ellerinde Allah işte bir, ne zaman risk, risk zamanı çıkar ortaya. Bir depremde insanların ne olduğunu görüyorsunuz. Ve e, insanların e, yani iyi niyetle ve gayretle koşturmadığında başarısız belediyeciler ve başka yolsuzluklar üzerine e, debelenen ve başka bir filmler çeviren belediyecilik anlayışını görüyorsunuz. İnsanlar şunu görecek en azından bu e, olaylara bakarak, ha biz yanlış yapmışız, biz eksik yapmışız, kusuru yapmışız. Yani bir üstümüzdeki kıyafeti almak için on tane dükkan dolaşıyor isek, bir yemek yemek için on tane lokantayı dolaşıyor isek, bir belediye başkanlığını, bir cumhurbaşkanı seçmek için günlerce, aylarca düşünmemiz lazım. Çünkü bir şehre bu lider kadrosu bir artı veya eksi yönde bir yol haritası çiziyor. Onun için Allah Türkiye'nin başından Recep Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti'yi eksik etmesin diyelim.